Sevgili Başaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Başaklar, efendim Haziran 2023 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran 2023'ü masaya yatıracağız. Fakat ondan önce klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen Başaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet efendim, 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda. Haritanızın tepe noktasında. Müthiş. Güneşin 10 geçişine bayılıyorum. Çünkü bu şu anlama geliyor. 21'ine kadar bir kere iş hayatında parlıyorsunuz. Kariyerde dikkat çekiyorsunuz. Kariyerde bayağı bir gündemsiniz. Yaptığınız işler, duruşunuz, sunumlarınız, her şey dikkat çekiyor. Ve kariyer konuları bu ay 21'ine kadar kesinlikle ön planda, son derece dikkat çekiyor. Ayrıca tabii ki böyle işte güzel haberler olabilir, iş fırsatları olabilir. Hani kariyer anlamında çok destekleyici. Yine 10. ev toplumsal statümüzle alakalıdır. Belki ailevi gündemler var, aileden gelecek haberler var, aileyle gündemleriniz var. Belki de söz, nişan, kına, düğün vesaire bir şeyler var. Güzel, zamandır, gökyüzü müsait. Ve gelelim Dolunay'a. 4 Haziran'da efendim Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. 4 Haziran'da 13 derece Yay burcunda. Yani 4. evinizde. Bu sefer de haritanızın dip noktasına bakıyoruz. 4. evdeki dolunay der ki 4. ev konularını ön plana çıkaracağım. Nedir 4. ev konuları? Aile, ev, yuva. Ailevi konular. Tabii ki yaşam alanımız, evimiz, mülkümüz. Şimdi 4. evdeki dolunayda ne olur? Ailevi gündemler ön plana çıkar. Aileden bir haber gelebilir. Ailedeki sürüncemeli bir konu netleşebilir. Tabii ki her şey olabilir. Yani ailede bir konunuz vardır. Hop tamam, neyse o artık netleşmiştir. Belki bazılarınız evleniyor, bazılarınız anne baba olacak. Belki dolunay zamanı aileyle bir araya geleceksiniz. Hani bütün bunlar olabilir. Belki de mülkünüzle ilgili bir gündem var. İşte taşınalım mı? Ev alınacak, satılacak bir şeyler. Hani buralarla ilgili de bir şeyler netleşebilir. Belki de bir miras konusu var, bir şeyler var. Belki o dönemde bununla ilgili haberler gelecek. Bütün bunlar olabilir. Anlatabiliyor muyum? Zaten enteresan bir ay bence sizin açınızdan. Güneş haritanızın tepe noktasında, Dolunay 4. evde. Sanki böyle hayat için önemli bir ay.
Böyle bazılarınızın hayatında böyle kariyer, aile, ev, yuva konuları, taşınma, yer değişikliği, bir takım böyle önemli konular bu ay gerçekten tetiklenebilir sevgili yükselen Başaklar. Onu net olarak söyleyeyim size. Evet, gelelim 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na giriyor. 11. evinize. Yine güzel bir geçiş. 11. ev kariyerin getirileri, hayaller, hedefler, ümitler, sosyal çevre. Demek ki 21 itibariyle hayalleriniz, hedefleriniz tazeleniyor. Sürgünden dönen ümitleriniz tazeleniyor. Gayet güzel efendim. Evet sevgili yükselen Başaklar, yine kariyerde, kariyer çevrelerinde dikkat çekmeye devam ediyorsunuz. İş görüşmeleri olabilir, iş planları olabilir. Dediğim gibi kariyer çevrelerinde dikkat çekebilirsiniz. Belki bazılarınızın yeni hayalleri var, hedefleri var. Bunlar için heyecanlanıyor, bunlar için harekete geçiyor ve elbette gayet sosyal bir dönem. Güzel. Arkadaşlarla bir araya gelirsiniz, havalar güzel, hayatın tadını çıkarırsınız, ne hoş. Peki, gelelim nazarınıza. Abi nazar olacak. <laughs> Evet, ay boyu efendim Venüs ve Mars iki sosyal gezegenimiz Aslan Burcu'nda olacak. Şimdi Venüs ve Mars Aslan'daysa Aslan sizin sırtınızı döndüğünüz ev değil mi efendim? 12. eviniz. Şimdi tabii Venüs 12. evde yani çok öyle zararlı falan değil. Ama tabii Mars işin içinde. Şimdi ne olacak Venüs ve Mars ay boyu 12. evde? Şimdi Mars zaman zaman bilinçaltınızı harekete geçirecek. Bir şeylere kafayı takacaksınız. Kendi kendinizi biraz yiyecek tüketeceksiniz. Belki Başak evhamınız tutacak zaman zaman, onu söyleyebilirim. Tabii ki sizde ya da ailede bazı sağlık konuları olabilir. Bunlar ön plana çıkabilir. Ama öte yandan Venüs diyor ki ya bir saniye diyor, bak bu kadar evhama gerek yok, kafayı takmaya gerek yok, ben sana burada destek olacağım diyor. Bu anlamda gayet güzel, onu söyleyebilirim. Böyle bazı laflar, sözler, dedikodular canınızı sıkabilir ama Venüs der ki ya hallederiz, çözeriz filan, yine orada güzel bir destek. Bu arada yaratıcı, kreatif bir yönünüz varsa işte şarkı söylerim, beste yaparım, çizim yaparım, el örgüsü bilemem artık o her neyse, bu ikisinin geçişi çok güzel besler. Yani kreatif anlamda yıkılırsınız, onu söyleyebilirim. Bir de biraz tabii aşkla ilgili bazen özlem yaratır. Aklımız bir yerlere gider. Belki bir ilişki var ama sevildiğimizi mi tam hissetmiyoruz? Duygular mı tam ifade edilmiyor? Birilerini mi özlüyoruz? Ya da birine çekiliyoruz ama aslında uygunsuz mu? Hani gizli ilişki falan mı? Aman sakın ha.
O çok tehlikelidir. Yani hayat onun bedelini hep ağır ödetir. Sakın o işlere kalkışmayın. Evet, sevgili yükselen Başaklar, bu ayı yine de değerlendirin. Yani şöyle değerlendirin. Zaten kariyer, aile, yuva konuları falan müthiş destekler içerisindesiniz. Kaldı ki Haziran ayı retrosuz bir ay, temiz bir ay değerlendirin. Çünkü önümüzdeki aylar öyle olmayacak. Temmuz artık 3. haftası itibariyle Venüs retrosu. Hop sonbahara kadar. Sonbaharda Merkür retrosu falan. Hani bir daha bana hani evleneceğim, iş kuracağım, araba alacağım, satacağım, ev, mal, mülk yok, spora başlayacağım, yok. Bitti o iş yani. Haziran ayını iyi değerlendirin. Hani bunu net olarak söyleyeyim sevgili yükselen Başaklar. Evet efendim, Venüs Retrosu yayınıyla inşallah sizinle tekrar bir araya geleceğiz. Bu yayını izlediğiniz için ise elbette müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.